Türk Devletleri, Orta Asya'da milattan önceki dönemlerden itibaren ortaya çıkan Türk boylarının kurdukları devletlerdir. Türk Devletleri tarihi, milattan önce üçüncü yüzyılda Hun Devleti ile başlar ve günümüze kadar uzanan bir süreklilik gösterir. Bu süreçte birçok Türk devleti kurulmuş ve yıkılmıştır. Türk devletlerinin genel olarak tarihi süreç içerisindeki yeri Türk tarihi ve dünya tarihi bakımından oldukça önemlidir. Türk devletleri, genellikle bir kavmin lideri tarafından yönetilirlerdi. Devletlerin kuruluşu, göçebe Türk boylarının bölgede egemenlik kurması ve yerleşik topluluklarla çatışması sonucunda gerçekleşirdi. Türk devletleri, genellikle büyük göçler sonucu ortaya çıktılar ve kısa sürede güçlü bir şekilde geliştiler. Türk devletlerinin en önemli özelliklerinden biri, askeri ve siyasi açıdan güçlü olmalarıydı. Bu devletler, genellikle savaşçı bir kültür yapısına sahip olan Türk boylarının liderleri tarafından yönetilirdi. Türk devletleri, aynı zamanda medeniyetler arasında köprü görevi gördü ve farklı kültürlerin etkileşiminde önemli bir rol oynadılar. Türk devletleri tarihi boyunca birçok önemli devlet kuruldu. Bunlardan bazıları şunlardır. Göktürk Devleti, milattan sonra beş yüz elli iki yedi yüz kırk beş. Uygur Devleti, milattan sonra yedi yüz kırk beş sekiz yüz kırk. Karahanlı Devleti, milattan sonra sekiz yüz kırk on iki on iki. Gazneli Devleti, milattan sonra dokuz yüz altmış iki on bir seksen yedi. Büyük Selçuklu Devleti, milattan sonra bin otuz yedi bin yüz doksan dört. Anadolu Selçuklu Devleti, milattan sonra bin yetmiş yedi bin üç yüz sekiz. Moğol İmparatorluğu, milattan sonra bin iki yüz altı bin üç yüz altmış sekiz. Timur İmparatorluğu, milattan sonra bin üç yüz yetmiş bin beş yüz yedi. Osmanlı İmparatorluğu, bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi iki. Bu devletler arasında özellikle Selçuklu ve Osmanlı İmparatorlukları, Türk tarihinin en büyük ve en önemli devletleri olarak öne çıkmaktadırlar.